Beraflex'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Neighbor'da Foxy Nightmare Mod oynuyoruz ve yanında yine İtan var. İtan bana oyunu öğretecek ve bugün sizlerle sadece bir bölüm oynayacağız. Yakın zamanda Hello Neighbor'ı bir kere de bitirmeye çalışacağım. 3 bölüm birden çok uzun bir video olacak. Şimdilik böyle gitsin, devam etsin. Hazırsanız videomuza geçelim arkadaşlar. İtan da bir merhaba desin onun.
Merhaba.
Evet. Şimdi abi top gidiyor. Topu al hemen be. Bak şimdi ne yapacağım bak. İyi izle. Q. Görüyor musunuz şunu bak.
<laughs> Onu bile atamadım.
Tipiniz. Onu atacağım şimdi, bekle. Gelmesin de.
Vay canına!
Altıma sıçtım bu arada, bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim altıma sıçtım.
Hayır. Adıma sıçtım.
Orospu yüzünden. Ben öyle yapmayacağım abi ben. Aha.
Oha. Geldi.
Çok büyük bir risk aldım.
Gelecek.
Gelmedi. Ama gördü beni.
Oy.
Şimdi abi bunu buradan alıyoruz hemen. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Her like Yiğitan'ın götüne bir kazık oluyor. Değil mi Yiğitan? Aha. Değil mi Yiğitan?
Ayıp ayıp.
Geldi.
Oy. Bakışları nimet nimet.
<laughs> Bakışları nimet nimet.
Allah.
Son saniyede kaçmaya birebir ya bu.
Kolay bence bu biraz.
Aynen.
Ne?
Bu bence biraz kolay.
Ben götümden ter akıtıyorum bu arada amına. Ananı avradını altıma sıçtım.
Ne oldu lan?
Altıma sıçtım, ne oldusu mu var lan? Ah! Altıma sıçtım. Altıma sıçtım amına kodumu çocuğu yüzünden. Gelme lan.
Son saniye.
Bir anda geliyor amına koydum. Altıma sıçtım.
Ne oluyor lan?
Korkmadın mı lan sen İlhan?
Yo.
Nasıl korkmadın oğlum?
<laughs> Vallahi korkmadım. Oy.
Abi çok fena lan bu ibne. Abi full arkada geziyor ki bunlar ya.
Ne yapıyor lan bu?
Geri zekalı ya. Abi bu oyunda ne yapacağız biz lan?
Adam bırakmıyor arkayı şimdi.
Arkadaşlar çok konuşamıyorum.
Sıkıntı kardeşim ya.
Çünkü alt bıraktı galiba arkayı.
Ne diyor?
<laughs>
Ne kadar komik.
Of of tekte alıyor artık.
Kaç Allah Allah, bastım bastım bastım, kaç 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 kaç. Geldi. Aa!
Estağfurullah.
Hey.
Adamın neresine bak.
Hey.
Ne oluyor lan? Yanlış tuşa bastım amına koyayım.
Hey.
Ne oluyor lan?
Hey.
Ya böyle beni.
Böyle ebene dı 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 dı. Kapıları kırmış manyak.
Manyak çünkü de. Şimdi arkayı salmaz ki bu bana.
Arkaya gitti bence o.
Evet.
Bak şimdi. Bak merhaba yapacak.
Neredesin küçük kız?
Vava orada orada orada.
Geliyor mu gidiyor mu?
Herhalde. Geldi mi?
Aa! Dap da da bir da dap da da bir. Kaçtım. Korranıma kaçtım. Vallahi kaçtım, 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 kaçtım. Arkadaşlar sizin için altımıza sıçıyoruz burada. Senin amına koyayım.
Vaa! Lan.
Kaçtım agalar, kaçtım.
Koştum.
Ebenin amına koyayım.
Oha. Ayaklarını gördük.
Ay, dedemin ayaklarını attı. He?
Ay.
Hey. Hey.
Biraz bekleyelim, bu arkaya gitsin bence. Seninle beni yedim.
Bakalım tap tap tap.
Ve bitti. Arkadaşlar bugünlük bu videonun sonuna geldi. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu arada İtan da konuşamaz. Ben ne anlatıyorum?
Konuş artık.
Abi, bugünlük bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi her bir like Eitan'ın götüne bir kazık oluyor ve ağaç yetişiyor.
Tövbe estağfurullah.
İtan şimdi bu videoyu editleyecek. Ben çok konuşmadım. Çok kısa oldu. Kaç dakika oldu video? 7 dakika mı ne? Yani yeter. Değil mi İtan?
Aynen. Yeter yeter.
Görüşmek üzere. Bay bay.